Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte böyle petlerle birlikte canavarları yenmeye çalışıyoruz. Evet. Aynen böyle. Yenmeye çalışıyoruz. Yenince de böyle şey yapıyoruz. Böyle petleri de alabiliyoruz. Böyle takas da yapabiliyoruz. Bakın yaptığım şu an. İşte böyle çok güzel şeyler var. Böyle bir sürü farklı farklı şey var. Yani çok güzel bir oyun arkadaşlar. Oyunun adı da Monster Bags. Yani ben canavar çantası mı ne öyle bir ismi var. Canavar çantası diye bir ismi var. Ve o isimle işte böyle şeyler yapabiliyoruz. Oha, yendi arkadaşlar. Çok güçlü karakteri yendi. Geber. Arkadaşlar bu oyun beni yenemez diyecektim. Ve bu kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Böyle seriler çok daha hızlı gelecek. Yani günde üç dört video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. üç dört video atmaya çalışıyorum. Yani bir like atın ya. Uğraşıyorum yani. Bir sürü oyun yüklüyorum sizin için. Yüklediğim için de yüklediğim için de tabletimin hafızası doluyor ve size yardım ediyorum ben. Yani. Arkadaşlar, aa, pembe canavar geldi. Çok tatlı değil mi? Ama bağırsı kötü. Mama. Arkadaşlar bu reklam, ben bunu oynadım. Çok zor. Bir yandan da çok da kolay. Monster Bags. Evet. Arkadaşlar şu an yarışmaya girdik. Evet bakın. Şu an dövüşeceğiz. Ve çok heyecanlı. Bunları mı attın? Bende de bu var. Şu an hepsini öldürmek istemiyorum. Yendim. Gördünüz mü arkadaşlar? Beni yenemez o. Oha çok güçlü. Arkadaşlar hemen yendi. Arkadaşlar bunu da yenerse kaybettik. Arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar reklamla şey izlemem lazım yoksa hemen bitecek bu oyun. Kaybedeceğim. Hemen şey yapmam lazım yoksa ben bittim. Arkadaşlar kurtarın beni.
Arkadaşlar bu neden olmuyor? Aa, aa, aa. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın. Bay bay.